Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bu çiçek motiflerimizden gül oyası e, motifini yapacağım. Beyaz ve kırmızı gül e, motiflerim var. Bunları nasıl yaptığımı şimdi beraber yapacağız. Bu şekilde kurdelemizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Organize tülümüz, e, tül şeklinde kurdelemiz. Gördüğünüz gibi on milim arkadaşlar bunlar. altı milimlikleri de var. Kırmızı ve beyaz yapacağım. Ben oyaya, çocuk kıyafetlerine süslemek amacıyla kullanabilirsiniz bunu. Ben şimdi iğnemi taktım arkadaşlar. Ben el ayarında yapıyorum arkadaşlar. Böyle metreyle ölçmüyorum. Şimdi iğnemi, kırmızı ipimi taktım. Birine de beyaz taktım. Ve altını düğüm yapıyorum bu şekilde. Şuradan iğnemi tam köşesinden alıyorum. Bu şekilde bir, iki, bir sağa bir sola doğru arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İğnenin e, ayarında gönderiyorum arkadaşlar. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi adet yapıyorum ben buraya. Bunu parmağımla tutuyorum ve beyaz incimi alıyorum hemen. Hemen incimi de ortasından takıyorum bu şekilde. Bebek kıyafetlerine de süslemek amacıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu oya yapmak için tasarladım ve yapacağım. Şimdi güllerini hazırlıyorum. Daha sonra yazmaya nasıl dikildiğini sizlere başka bir videomda anlatacağım. Ee, oyalara çok güzel oluyor. Bu şekilde altından tek seferde sıkılıyorum. Çünkü kurdele olduğun için e, çok sıkılamıyoruz arkadaşlar. Yoksa e, yuvarlak bir şekilde durmuyor. yirmi kere dolandık. Ve şurasının Çekiyorum ve kurdelemi bu şekilde kesip bu şekilde yakıyoruz. Gördüğünüz gibi çok hoş bir kurdelemiz oldu. Şimdi de bir de beyazdan yapacağım. Beyazdan da uçlarını bu şekilde yakıyorum arkadaşlar. Ve beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimi aldıktan sonra düğüm atıyoruz arkadaşlar. Şu köşesinden düğüm atıyorum ve bu şekilde tekrar karşıya doğru iğnenin ucundan böyle bir, iki, yirmi sefer gezdiriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu şekilde yirmiye geldiğimde gümüş rengi alıyorum arkadaşlar. Beyazı açmayacağı için ben gümüş, gümüş renginden, gümüş renginden daha e, gösterişli duracağı için gümüşü takıyorum. Şu şekilde gümüşün e, tam ortasından kurdelamın bu şekilde altına geçiriyoruz. Altından hemen sıkılayacağız arkadaşlar bu şekilde. Çektikten sonra bunu kurdelemize tutturacağız. Bu şekilde. Bu şekilde gümüşün de incisini dikiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Altına bir sefer geçirip hemen bunu tutturuyorum. Çok sıkılamıyorum arkadaşlar. Çok sıkılandığı zaman e, kurdeleler güzel durmuyor. Bu şekilde dönmesi amacıyla bu şekilde güllerimizi yapıyoruz. Organize e, kurdele derseniz tuhafiyelerde oya için bu şekilde böyle güzel oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yazmaya da dikebilirsiniz bu şekilde. E, altını tutturacağız böyle bu şekilde. Tekrar kırmızıdan yapayım bir tane daha arkadaşlar. Kırmızıdan birkaç tane yapayım. Kırmızı yazmalara, kırmızı bebek yeleklerine falan dikilebilir bu şekilde. Şimdi düğüm atıyorum ipime.
on milimlik arkadaşlar bunlar. altı milimlikleri de var. Daha küçük yapmak isterseniz altı milimlikleri de e, tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Şimdi bu şekilde yirmi sefer ben buraya kadar geliyorum arkadaşlar. Siz isterseniz daha böyle kabarık gül isterseniz yirmi beş yapabilirsiniz. Bu şekilde bir, iki, üç, yandan böyle arkadaşlar, bir sağ bir sol, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. İğnenin hizasında arkadaşlar bu şekilde hemen beyaz incimi de alıp ortasına sıkılayacağız bir seferde. Tekrar alttan buradan alıyoruz, üstünden organize kurdelemiz biraz böyle sert bir kurdeleye benziyor arkadaşlar. Düzgün durması için, kırışmaması için böyle elinizde kayabiliyor. Burayı sıkılayacağız böyle bu şekilde. Makasla keseceğiz daha sonra. Altını bu şekilde kesip yakıyorum. Şu şekilde yakıyorum ve üzerini de gördüğünüz gibi çok sıkılamadım arkadaşlar. Altı sağlam olacak. Üstünden düzgün bir şekilde kesip ve ucunu yakıyoruz ki atma yapmasın. Gördüğünüz gibi kurdelelerim bu şekilde hazır. Oya yazmaya diktiğimiz zaman da çok güzel oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şirin duruyor. Görselleri çok güzel. Yazmanın güzelliğine dikildiği zaman daha da bir gösterişli oluyor. Bu şekilde siz yirmi yirmi beş seferde iğneye yapabilirsiniz. Daha kabarık istiyorsanız. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda yazmaya nasıl dikildiğini göstereceğim. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.